Bugün Müslümanlar büyük bir karanlık ve büyük bir çıkmazdadır. Müslümanlar her cephede büyük bir yenilgi ve büyük bir işgal ile karşı karşıyadır. Akidevi, sosyal, siyasi, ekonomik, ahlaki her alanda işgaller altındadır ve Müslümanlar büyük bir kötülük ile, büyük bir asimilasyon ile karşı karşıyadır. Sinsi ve derin güçler bugün yeni bir bela ile karşımıza çıkmaktadırlar. Onlar feminizm ile karşımıza gelmekteler. Feminizmle İslam'ı yan yana getirerek feminizmi meşrulaştırmak istiyorlar. Peki feminizm nedir? Feminizmin o sapık ideolojisi kadınları hayatsızlaştırmak istiyor. Onların şehvetlerini kamçılamaya davet etmektedir. Yani onları seks aleti haline getirmek istiyor. Yine ortada gezen bir mal haline getirmek istiyor. Çıplaklık, erkek kadın ilişkisi, yani Allah tarafından meşru olan evliliğin bitirilmesi demektir. Feminizm, bunlar iffetsizliğin, ahlaksızlığın, hayasızlığın, aynı zamanda zinanın ve fuhuşun önünü açan en önemli etkenlerdendir. Hatta İstanbul Sözleşmesi feminizmin garantörlüğüdür. Feminizm ile onlar yeryüzünde Müslüman aileyi, Müslüman çocuğu, Müslüman kocayı, Müslüman kadını Allah ile bağını koparmak istiyor. Aslında feminizm şiddetin yolunu açar. Feminizm boşanmanın yolunu açar. Feminizm kadının sokakta, iş yerinde, mahallede, hatta reklamlarda o kullanılarak tüm güzelliği, tüm fiziği kullanılarak bir seks objesi olarak tanıtılmakta ve kullanılmaktadır. Yine kadın, feminizm öyle kullanılıyor ki emperyalistlerin, kapitalistlerin tüm üretim, tüm ürünlerinin kazanılması, yani harcanması, paranın harcanıp onların zenginleştirilmesi demektir. Evet, feminizm zinanın, hatta şunu söyleyeyim, feminizm aynı zamanda kürtaja neden olandır. Kürtaj bir annenin, bir kadının zina yoluyla, kürtaj ile bir bebeğin, bir çocuğun öldürülmesi demektir. Dolayısıyla feminizm aynı zamanda kürtaj ile binlerce, on binlerce bebeğin öldürülmesi demektir. Yine feminizm Allah'ın kadına tanıdığı özgürlüğü tanımamaktır. Arzularını, tutkularını, şehvetlerini, tüm tüm hırsını ilahlaştırması demektir. Feminizm yine dilediği gibi çıplak olmak, istediği gibi yaşamak, istediği gibi yemek, içmek, gezmek, dolaşmak, istediği gibi kapitalistlerin, emperyalistlerin ürünlerini para harcayarak satın almasıdır. Bu onların hoşuna gider. Çünkü onlar milyonlarca dolar veriyorlar. Hem yerli kafirlere hem de yabancı kafirler bir araya gelerek Müslüman kadını öldürmek istiyor. Müslüman kadını Allah ile bağını koparmak istiyor. İşte feminizm Feminizm çocuklara yetim bırakmaktır. Feminizm kocayı öldürmektir. Feminizm yuvayı, aileyi, aileyi dağıtmak demektir. Feminizm namusun, şerefin olmadığı bir kötülüktür. Evet, feminizm aynı zamanda gerçekten de büyük bir zulüm ve büyük bir kötülüğe neden olmaktadır. Feminizm dilediği gibi gezmek demektir. Barda, eğlence kulüplerinde o erkeğin bu erkeğin yanında olmak demektir. Feminizm özgürlük değildir. Bilakis şehvetlere, arzulara ve aynı zamanda azmış erkeklerin yanında onlara kul olmak, onlara hizmet etmek için vardır. Evet, bugün ideolojik şirk ve küfür dinlerin iktidarında bir asırdır. Madem kadın özgür olacak, özgürlük bu mudur? Özgürlüğü kim belirleyecek? Allah mı belirleyecek yoksa sizin ideolojik şirk ve küfür dinleriniz mi belirleyecek? Evet, özgürlüğün kriterlerini, özgürlüğün prensiplerini Allah mı belirleyecek yoksa siz mi? Entum a'lemu emillah. Siz mi daha iyi bilirsiniz, Allah mı? Eğer onlar Allah diyecekse o zaman İslam ilahi nizama iman edecekler. Ama bunu demeyecekler. Çünkü onlar küfre gönlünü, kalplerini açmış kimselerdir. Onlar kadını bölmek istiyorlar.